Bugün on üçüncü notaya geldik. Zühre Risalesi'ndeyiz, notalardayız. on üçüncü notaya geldik ve çok önemli bahisler okuyacağız hayatımızda. Prensip olarak yerleştirmemiz gereken çok önemli meseleleri okuyacağız. Üstad on üçüncü notada medar iltibas olmuş beş meseleden bahsedecek bize. Medar iltibas olması meselelerin birbirine karıştırılması manasına geliyor. Yani zihnimizde bir takım karışıklıklara sebebiyet veren beş meseleyi konuşacağız bugün. Birincisi aslında bugün konuşacağımız konu başarı ve başarısızlığa dair olan mesele. Yani biz amellerimizi başarı üzerine bina ediyoruz. Özellikle de modern hayatın içerisinde başarılı olmak çok önemli. Meselelerin üstesinden gelmek, muvaffak olmak, galip gelmek, bütün bunlar amellerin gayesi gibi gösteriliyor. Oysa e, üstadımız bize burada çok önemli bir ders verecek. İrademizi, irademizi hangi yönde kullanmamız gerektiğine ilişkin, neyin başarı, neyin başarısızlık olduğuna dair çok önemli bir ders verecek ve zihnimizde o başarı, başarısızlık kavramlarını bir kere daha olması gereken yere oturtacak inşallahu Teala. Birinci meselenin konusu doğrudan doğruya bu. Cenab-ı Hak hakkında pek çok noktada suizana düşmemize engel olacak, Allah'la pazarlık yapmamıza engel olacak bir ders göreceğiz. Birinci medarı iltibas olmuş meselede. Beş mesele göreceğiz. Bu meseleleri ayrı ayrı dersler olarak ele alalım. Çünkü bunlar bizim de meselelerimiz. Üstad şöyle diyor, medar iltibas olmuş beş meseledir. Birincisi, tarik-i hakte çalışan ve mücadele edenler yalnız kendi vazifelerini düşünmek lazım gelirken. Şimdi biz e, tarik-i hakta çalışan ve mücahede edenler diye başladı Üstad. Bize üstadımız İlem Eyyuhal Aziz diye hitap ediyordu ya. Üstad bize böyle hitap ettikçe biz de efendim üstadım deyip kalbimizin kulağını üstadımıza veriyorduk. Aslında neden bize üstad böyle hitap ediyor? Bunun da izahı var burada. Tarik-i hakta çalışan ve mücahede edenler diye bir burada özne belirliyor üstadımız. Aslında üstadın seslendiği de bu. Yani yaşadığımız asırda emri bil maruf nehy'l münker yapanlar, bunu vazife telakki edenler, yeryüzünde iyiliği çoğaltmaya çalışanlar, kötülüğün önünü alma gayreti içerisinde yaşayanlar, Efendim siz onlara yaşatma idealiyle yaşayanlar diyebilirsiniz. Peygamber misyonu, peygamber vazifesi, veraseti nübüvvet davasının yolcuları diyebilirsiniz. Yaşatma ideali diyebilirsiniz, adanmışlık diyebilirsiniz. Tariki hakta, yani hak bir yolda çalışan ve mücahede edenler, yani bu, bu, bu yolda bir, bu yolda bir gayreti, cehdi, çabası olan insanlar ne olması gerekiyor? Yalnız kendi vazifelerini düşünmeleri gerekiyor. Oysa onlar ne yapıyorlar? Kendi vazifelerini Cenab-ı Hakk'a ait vazifenin üzerine bina ediyorlar. Cenab-ı Hakk'ın harekatına bina ediyorlar ve bu konuda hataya düşüyorlar diyor Bediuzzaman Hazretleri. Ne oluyor? İşte vazifeler yapılırken hep neticeye ya da ücrete vazifeler bina ediliyor. Yani başarıya bina ediliyor. Diyelim ki bir şey anlatıyoruz, insanlar bizi dinlesin istiyoruz. Mesela bir vazifeyi deruhte ediyoruz, o vazifenin sonunda elimize bir netice, bir semere geçsin istiyoruz. Bu diyelim ki bir sınava çalışıyoruz. Gençlerde çok bu. Özellikle sınavda derece yapan çocuklar diyelim ki işte ilk yüze giriyor, elliye giriyor, ona giriyor, birinci, ikinci oluyor. Onlara mikrofon tutulduğunda hep sistemli, ne kadar sistemli çalıştıklarını anlatıyorlar bize. Yani aslında şunu söylüyorlar değil mi? Bu başarı benim hakkımdı demek istiyorlar bize. Bu başarıyı hak ettim. Biz de birbirimize böyle şeyler söyleyebiliyoruz. İşte bu aslında hak edilmiş bir başarı falan diyoruz. Aslında hiç de öyle değil. Yani Cenab-ı Hak o neticeyi yaratmak zorunda değil. Siz ama çalışmak zorundasınız. Biz çalışmak zorundayız. Bu doğru. Bizim vazifemiz bu. Biz çalışmak zorundayız. Ama Cenab-ı Hak başarıyı yaratmak zorunda değil. Oysa çoğu zaman hani şöyle diyoruz, bu hak edilmiş bir başarı, bunu hak etmiştin diyoruz mesela. Bir de ödüllendiriyoruz. Diyelim ki birileri işte başarılı oldular. E onlar, onlara ödüller veriyoruz. E ne oluyor? İşte başarısız olduğunu düşündüğümüz, semere elde edememiş olan gençleri de bu bağlamda değersizleştirmiş oluyoruz aynı zamanda. Yani değeri başarının üzerine bina ediyoruz. Oysa o da çok çalıştı, o da çok çalıştı ama diyelim ki dereceye giremedi. O da sistemli çalıştı ama dereceye giremedi. O da bu sefer inkisara düşüyor, kalp kırıklıkları yaşıyor. Hatta yeise, ümitsizlik batağına bile düşebiliyor. Hani çalışıyorum ama bir semere elde edemiyorum diye düşünüyor. Dolayısıyla bakın amellerimizi bunu neticeye bina etme meselesini sadece kendimiz adına bir handikap olarak yaşamıyoruz.
İnsanlara da bunu yaşatıyoruz. Özellikle de anne babalar hani çocukları için bir entelektüel seviye vaat etmiyorlarsa e, ne yapabiliyorlar? Yani çocuklarına verdikleri destek sadece onların başarılarını ödüllendirmek suretinde oluyor. İşte çocukları çok yüksek notlar getirirse bundan mutluluk duyuyorlar. İşte çocukları başarısız olursa e, bunu e, bir tepkiyle karşılıyorlar. Bunun ne ifade ettiğini çok da düşünmüyorlar. Oysa ne olur yani? Ne olur? Yani çocuk çalışır da e, netice elde edemezse ne olur? Diyelim ki çok gayret eder de e, öğrenemezse ne olur? E, o çocuğun öğrenememesi durumunda yeis bataklığına düşmemesi için, etrafındaki insanların nezdinde kendini değersiz hissetmemesi için, kendi iç aleminde böyle bir savaşın içerisine girmemesi için ne olması gerekiyor? Hepimizin bu konuda hem kendi adımıza hem de hem de etrafımızdaki insanlar adına bir prensip olarak neticeye bina etmememiz gerekiyor amelleri. Hele hele başarıya asla bina etmememiz gerekiyor. O yüzden ben hani bu dersin adı başarı ve başarısızlık olsun diye düşündüm. Ee, şöyle diyor üstadımız, Tarik-i Hak'ta çalışanlar ve mücahede edenler yalnız kendi vazifelerini düşünmeleri lazım. Gelirken onlar ne yapıyorlar? Cenab-ı Hakk'a ait vazifeyi düşünüp hareketlerini de ona bina ediyorlar ve bu konuda hataya düşüyorlar diyor üstadımız. Yani çalışırsan başarılı olursun. Çalıştığım için başarılı oldum. Sistemli çalıştığım için başarılı oldum. Çok çalıştığım için başarılı oldum. Çok gayret ettim, sonunda netice elde ettim. Hayır, bu böyle değil. Yani bu, bu, bu paradigma başarı üzerine kurulmuş değil. Biz çok çalışmakla mükellefiz, doğru. Biz sebeplere riayet etmekle mükellefiz. Biz çok gayret etmekle mükellefiz. Evet, biz gönüllere girmek için o gönüllerin kapılarını zorlamakla, ihlasla amel etmekle mükellefiz. Biz dua dua Cenab-ı Hakk'a yalvarmakla mükellefiz. Biz gözyaşı dökmekle, sancı çekmekle mükellefiz. Ama net amelimizi bunların üzerine bina edemiyoruz. Şimdi e, Maverdi diye çok büyük bir alimin Edebiddin ve Dünya Risalesi, Edebiddin ve Dünya, yani dinin ve dünyanın edebi. Çok güzel bir risale bu, Türkçe'ye de çevrildi. Muhteşem bir risale. Gerçekten de toplum huzurunu temin edecek bir e, prensipler silsilesini anlatıyor, kaideler anlatıyor Edebiddin ve Dünya Risalesi'nde Maverdi.
Ve orada bize Hazreti İsa ile alakalı bir şey anlatıyor. Çok değerli bir şey anlatıyor. Üstad da bunu aynen naklediyor. Üstad bu bahse ilişkin iki tane örnek verecek. Hocaefendi Üstad'ın verdiği bu iki örneği bahis ne zaman bu mevzuya gelse ki çokça geliyor kaçınılmaz olarak hep Üstad'dan alıp hatta Üstad'ın cümleleriyle aynı örnekleri veriyor hocaefendi. Üstad'ın cümlelerini hocaefendi ezberlemiş, aynen Üstad'ın cümleleriyle aynı örnekleri veriyor. İki örnekten bir tanesi Hazreti İsa'ya, bir tanesi de Celaleddin Harzemşah'a ait. Bu örnekleri siz de bilirsiniz ama tekrarında fayda mülahaza ediyorum. Çok önemli örnekler. Bir zaman şeytan Hazreti İsa Aleyhisselam'a itiraz edip diyor ki, bakın ne kadar kurnazca bir yaklaşım şeytan. Bunu sağdan yaklaşmak diyebilirsiniz. Şöyle diyor şeytan Hazreti İsa'ya, madem ecel ve her şey kaderi ilahiyledir, sen kendini yüksekten at, bak nasıl öleceksin. Şimdi ne diyor? E, ecel Allah'ın takdiriyle, kaderi ilahiyle, her şey kaderi ilahiyle, Allah'ın takdiriyle. E öyleyse hani ecel birdir, değişmiyor madem. E öyleyse at kendini yüksekten bakalım ölecek misin, ölmeyecek misin? Hazreti İsa'nın cevabı çok önemli bir cevap. Hazreti İsa şöyle cevap veriyor. Diyor ki Cenab-ı Hak abdini, kulunu tecrübe eder ve kuluna şöyle diyebilir Allah. Sen şöyle yaparsan sana böyle yaparım. Bunu der değil mi Cenab-ı Hak bize? Sen şöyle yaparsan sana böyle yaparım. Allah kulunu tecrübe edebilir. Allah kulunu imtihan eder. Allah kuluna sen şöyle yaparsan ben böyle yapayım, yaparım, göreyim seni yapabilir misin diyebilir Rabbimiz bize. Rabbimiz bize tecrübe edebilir. Fakat kulun hakkı yok ki diyor Hazreti İsa Aleyhisselam Rabbini tecrübe etsin. Kulun hakkı yok ki Allah'la pazarlık yapsın, sen, ben böyle yaparsam sen şöyle yapar mısın diye. Kulun haddi değil diyor hatta Bediuzzaman Hazretleri, öyle çeviriyor Hazreti İsa'nın sözünü. Kulun haddi değil ki Cenab-ı Hakk'ı tecrübe etsin ve Allah'a desin ki ben böyle işlersem sen böyle işler misin? Yani ben buradan kendimi atarsam sen beni öldürür müsün, yaşatır mısın? Kulun haddi değil bunu Allah'a söylemek. Bakın burada e, kitabın adı da Edebi Din ve Dünya, yani dinin ve dünyanın edebi. Aslında bize verilen bir ders, hem itikat dersi veriliyor, kadere ilişkin bir ders veriliyor, hem de edep dersi veriliyor bize. Allah karşısındaki duruşumuz, yani kul Allah'la pazarlık yapamaz.
Kul kendi gayretini neticenin üzerine bina edemez. Kul Allah'a ben şöyle yaparsam sen böyle yapar mısın, ben şunu işlersem sen bana mükafat verir misin gibi Allah'la bir pazarlık içerisinde olamaz. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine karşı imtihan tarzı bir sui edeptir. Yani Allah kulunu imtihan eder ama kul Allah'ı imtihan edemez. Bu ubudiyete münafidir, kulluğa aykırıdır diyor. E, Hazreti İsa bunu söylüyor. Üstadımız, Allah ondan razı olsun, Üstadımız da Edeb-i Din ve Dünya Risalesinden alıp bunu bize tercüme ediyor. Mealini, manasını bize üstadımız şerh ediyor. Ve ondan sonra da diyor ki madem hakikat budur, insan kendi vazifesini yapıp Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalı. İnsan kendi vazifesini yapmalı, Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmamalı. Biz bunu böyle yani e, Yeşeren Gönüller'di galiba. Filmin içerisinde çok önemli bir cümle vardı. Biz seferden değil zaferden sorumluyuz diye. Biz kendimize bunu sık sık hatırlatıyoruz. Biz seferden değil zaferden sorumluyuz diye. Ama gel gör ki uygulamada çok da hani ona ne kadar riayet edebiliyoruz, bunu yeniden muhasebe etmeye ihtiyacımız var. Şimdi ikinci örneğimize geçiyoruz. Celaleddin Harzemşah örneği. Bir zaman İslam kahramanlarından Cengiz'in ordusunu müteaddit defa mağlup eden Celaleddin Harzemşah harbe giderken. Şimdi Celaleddin Harzemşah gerçek manasıyla bir İslam kahramanı. Ve Celaleddin Harzemşah Moğollara karşı savaşmış olan ve Cengiz'in ordusunu, ki Cengiz Han'ın ordusu tam manasıyla bir çapulcu ordusu, yağma ordusu, önüne geleni yağmalayan bir çapulcu ordusu ve mağlup ede ede giden bir çapulcu ordusu. Oysa Celaleddin Harzemşah Cengiz Han'ın ordusunu defalarca mağlup ediyor ama harbe giderken vezirleri Celaleddin Harzemşah'a diyorlar ki sen muzaffer olacaksın, Cenab-ı Hak seni galip edecek. Biz de hep birbirimize böyle diyoruz ya, başaracaksın. Modern hayatın içerisinde bu, bu söz çok böyle tekrar ediliyor. Başaracaksın, yapacaksın, üstesinden geleceksin, hiç merak etme, hiç merak etme, kazanacaksın, birinci olacaksın, sınavını geçeceksin. Böyle şeyler söylüyoruz birbirimize. Oysa Celaleddin Harzemşah kendisine galip geleceksin denildiğinde şöyle diyor. Diyor ki ben diyor Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmekle vazifelendirildim. Vazifeliyim Allah'ın yolunda cihad etmekle. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam diyor Celaleddin Harzemşah. Ne kadar yüce gönüllü değil mi? Onun ne kadar büyük bir kahraman olduğunu, sadece orduların kahramanı değil bakın o.
O hakikatin de kahramanı Celaleddin Harzemşah. Ona sen muzaffer olacaksın, Cenab-ı Hak seni galip getirecek denildiğinde ben Allah'ın emriyle cihat yolunda hareket etmeye vazifedarım. Cenab-ı Hakk'ın vazifesine karışmam, muzaffer etmek ya da mağlup etmek onun vazifesidir diye cevap veriyor. Ne muhteşem bir cevap değil mi? Ne muhteşem. Ama bakın burada Üstad bize bir sırdan bahsedecek. Çok önemli bir sır. İşte o zat bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla harika bir surette çok defa muzaffer olmuştur. Bakın burada yine galibiyet var, muvaffakiyet var, başarı var. Ama başarı neyin üzerine bina ediliyor? Tırnak içerisinde sırrı teslimiyet. Bu sırrı teslimiyeti anlamasıyla, yani iradenin sırrına vakıf olmasıyla, kendi vazifesini insan yapar, neticeyi Allah'a bırakırsa harika bir surette bakın. Yani kendi burada üstad neticeyi Celaleddin Harzemşah'a vermiyor. Harika bir surette muzaffer oluyor çünkü. Orduların hep mağlup olduğu Cengiz Han ordusu karşısında o çok büyük, o çok büyük çapulcu ordusu karşısında dikkat edin üstadımız ne diyor? Harika bir surette muzaffer olmuştur. Nasıl muzaffer olmuştur? Sırrı teslimiyeti anlamasıyla muzaffer olmuştur.